Evet arkadaşlar, herkese buradan cümleten hayırlı geceler diliyorum. Seven sevmeyen, çeken çekemeyen halen varsa. Arkadaşlar buradan yeni bir günden nasıl gidiyor işleriniz? Hayırlı günleriniz olsun. Kardeşim ben bundan iki, bir iki gün önce falan şu iki yüz gramlık ka-, elini kaydırmaz bambu, bambuya, bambu saplı çekiç aldım ben. Ya böyle kolay kolay leke tutmaz. Ondan sonra soyulmaz. Rengi mengi gitmez. Evmoni diye bir marka. Çok da büyük bir şey değil ama iş görür. Duvara muvara şöyle çivi çakmak için ya da bilmem ne bileyim bir şey kırmak için. Bir tarafı düz, bir tarafı topak. Şöyle bir kıskaç aldım Koçtaş'tan. Bunu benim çarşımdan aldım arkadaşlar. Motosikletim için her zamanki gibi ona çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Bir de şöyle sağ bir şeyi sabitlemek için falan. Şurası şöyle kauçuk, plastik gibi, böyle sert plastik gibi esneyebilen şey aldım ben. Kan, e, sabitleme mandalı aldım. Şurayı da şöyle bir sekiz dokuzluk vida tutuyor zaten. Arkadaşlar bunu böyle asıyoruz buraya. Her zaman piyasadayız. Allah'ın izniyle. Oraya koyduk. Ondan sonra şöyle altı milimetrelik, şurası şöyle oynayabilir. Bakın arkadaşlar. Bir saniye. Göstereyim. Heh. Arkadaşlar şurası şöyle gevşeyebiliyor. Kanca arkadaşlar, bir şeyi kancalamak için falan ileride illaki kullanırız motorumuz için, motosikletim için. Pasparlak. Kancalar dört tane aldım. üç tane de şunun dört milimetrelik küçük boylarından, parlak gene o da. Nikelaj böyle gri. O da motosikletimiz için. Elimizden geldiği kadar yapıyoruz abi. Vlog tarzı çekiyor. Bilgilendirici video çekiyor. Yeri geliyor gazlı yok. Yeri geliyor üzerine yatıyor. Aksiyon dolu her şey var bizde abi. Motosikletlere dair her şey. İki motorum da var biliyorsunuz. Şu bu böyle bir kanca. Bunu da hemen şöyle kutumuzun içine koyalım. Hı. Bunlar da aynı. Gene işte burası gevşeyebiliyor ama daha küçük. Ama burasının metal olması, sağlam olması, dişli sıkılması daha iyi. Çünkü kolay kolay kırılmaz, kolay kolay ayrılmaz birbirinden yani. Kaliteli malzemeden yapılmış. Kalitesi ben memnun kaldım yani.
üç tane de bundan aldık arkadaşlar. Kancaların toplamı ne kadar tutmuştu? Şu üçü on beş liradan kırk beş lira. Tanesi on beş liradan. Diğer, diğerinin fiyatı daha fazla. O, o yirmi beş lira. Ya toplamda işte seksen beş lirayla falan çıktık ya. seksen beş doksan lirayla falan çıktık çarşımdan. Bir de çekici aldım ben kendime. Onu da koyalım hemen şöyle kutumuzun içine. Maşallah baba, tamirhane dükkanı gibi ya. Allah çarpsın var ya. Bir dükkan eksik. Onu da inşallah şu askerlikten sonra Allah'ımın izniyle parayla para bulup açacağım inşallah. O da olacak. Onu da, onu da yapacağız Allah'ın izniyle. Bir yıkama videosu kaldı detaylı. Arkadaşlar onu da fırsat bulabilirsem inşallah bir ara çekeceğim. Biliyorsunuz malum emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Boş boş gezmiyoruz. Yeri geliyor aksiyona dalıyor. Yeri geliyor işimizi gücümüzü hallediyor. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi bunları da şöyle bir koyalım. Şu kutumuzun içine. Neredeydi bizim kutumuz? Aha buradaydı kutumuz. Kardeşim bunun bak. Burayı böyle açın. Daha burada contalarımız var. Karbüratör contası, lastiği. Ondan sonra gidon uçlarına takılan fileler. Bizde neler var ya? Ah, bunları da koyduk. Çıt diye oturtturduk böyle. Bu şekilde illegal gene kuralsız maceraya kaldığımız yerden yaptıklarımıza devam. Takipte kalın. İzlemede kalın. Yiğit görün. Emekli bir insan görün. Her zaman emek veririk bak. Pompalardan tut. Tornavida setleri. Aklınıza ne geliyorsa. Devam.